Merhaba, ben Halk Sağlığı Uzmanı Doktor Muhlise Demirbaş. İçerisinde bulunduğumuz 3-9 Eylül tarihleri Sağlık Bakanlığı tarafından 2001 yılından itibaren Halk Sağlığı Haftası olarak ilan edilmiştir. Bu tarihin Halk Sağlığı Haftası olarak ilan edilmesinin nedeni halk sağlığı hizmetlerinin bilinirliğini arttırmak ve koruyucu hekimlik uygulamalarının önemini vurgulamaktır. Peki nedir bu halk sağlığı? Halk sağlığının amacı kişinin sağlık seviyesini geliştirmek, yaşam yılını uzatmak ve hastalıklardan korumaktır. Halk sağlığı bu amaca ulaşmak için pek çok çalışma yapar. Bu çalışmalardan bazıları çevre sağlık koşullarını düzeltme, bireylere sağlık eğitimi verme, bulaşıcı ve bulaşıcı olmayan hastalıkların önleme ve hastalıkların tanı ve tedavisinin erken dönemde yapılmasını sağlamaktır. Bu amaçla halk sağlığı, koruyucu sağlık hizmetlerinin toplum içerisinde yaygınlaşmasıyla mümkündür. Toplum içerisinde koruyucu halk sağlığı hizmetlerini yaygınlaştırmak için Sağlık Bakanlığı tarafından pek çok birinci basamak sağlık kuruluşunda risk gruplarının izlemleri, aşılamalar, kanser taramaları gibi pek çok koruyucu sağlık hizmeti verilmektedir. 2001 yılından itibaren kutlanan bu haftanın 2023 yılındaki sloganı Sağlıkla Yaşayan Türkiye olarak belirlenmiştir. Bu ana sloganın yanında bu haftanın her günü için ayrı bir tema belirlenmiştir. Bu yılki 3 Eylül gününün teması Sağlıklı beslen, egzersiz yap, sağlıklı kiloda kal olarak belirlenmiştir. Sağlıklı beslenip, egzersiz yapıp sağlıklı kiloda kalarak şeker ve kalp hastalıkları gibi pek çok hastalığın risk faktörü olan obeziteden korunabilir ve daha hastalık gelişmeden, hatta hastalığa neden olan risk faktörleri gelişmeden önlemek mümkün olabilmektedir. İkinci günün yani 4 Eylül 2023'ün teması ise en yakın hekim aile hekimindir. Aile hekimleri birinci basamakta herkesin çok kolay ulaşabildiği kuruluşlardır ve birinci basamakta kişiye yönelik koruyucu hekimlik uygulamaları bir aile hekimlikleri tarafından sunulmaktadır. Üçüncü gün 5 Eylül 2023'ün sloganı ise Sağlıklı Hayat Merkezleri ile sağlıklı bir yaşam, sağlıklı bir gelecektir. Sağlıklı Hayat Merkezleri yine birinci basamakta bulunan ve sağlıklı yaşamı teşvik eden, hastalıkların önlenmesinde önemli bir rol oynayan birinci basamak bir sağlık kuruluşudur.
2015'ten itibaren yapılanmaya başlayan bu kurumdan ilimizde de 2 adet Sağlıklı Hayat Merkezi bulunmaktadır. Daha sonraki günlerin temaları ise aşıyla güvende kal, şüphede kalma, hayata sağlıklı başlamak her bebeğin hakkıdır, bağımlılığa değil hayata sarıl, ruh ve beden sağlığı bir bütündür, ruhunuza iyi bakın temalarından oluşmaktadır. Tüm temalardan anlaşıldığı üzere koruyucu sağlık her zaman öncelenmelidir.